Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Haziran ayı cari işlemler dengesini açıkladı. Ödemeler dengesi verilerine göre, Haziran 2023'te cari işlemler hesabı 674 milyon dolar fazla verdi. 2023 yılı Mayıs ayı itibarıyla cari işlemler dengesi 7 milyar 933 milyon dolar açık vermişti. Haziran ayında ise 2 yıl sonra ilk kez fazla verildi. Merkez Bankası'nın açıkladığı cari hesabın üzerinde turizmdeki olumlu gelişmeler ve düşük enerji ithalat faturasının yansıması olduğu belirtiliyor. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabında 5,5 milyar dolarlık fazla. Türkiye'nin cari işlemler hesabı Haziran'da 674 milyon dolar fazla verirken, altın ve enerji hariç cari işlemler hesabında 5 milyar 584 milyon dolarlık fazla oluştu.